Sokak röportajlarına hepiniz hoş geldiniz.
Bugünkü sorumuz evet mi, hayır mı?
İzliyoruz.
Evet. Her şey ortada değil mi zaten?
Hayır, kocaman hayır. Hem de büyük Erciyes Dağı kadar hayır. Beni tanıyanların hepsi hayır, hayır desin. Kim var ya?
Ben şimdi sana şöyle söyleyeyim. Dik var mı? Dik yoksa evet. Evet. Falcı.
Evet. Daha çok karışıyor ortalık.
Hayır. Çünkü ben iki üç ay sonra yaz, yazın başında o koltukta oturacağım inşallah. Gözüm orada, hedefim o. Cumhurbaşkanı adayınızım ben şu anda. Yeni Cumhurbaşkanı adayınız benim de.
Ne evet ne hayır. Evet de olsa bir şey değişmeyecek, hayır da olsa bir şey değişmeyecek diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim.
Hiçbir şey. İkisini de kullanmıyorum valla. Allah ikisinden de herkesi korusun. Amin.
Buna cevap vermek istemiyorum.
Tabii ki hayır. Hayır ya. Hayır. <laughs> Kesinlikle hayır.
Evet. Her şekilde evet. Anayasa değişikliği içinse evet.
Hayır.
Hayır. Ben olumlu bir insanım. <laughs> Yok ve hayır.
Evet diyelim.
Hayır. Evet.
Hayır, çünkü daha demokratik bir ülkede yaşamak için ve ülkenin kaderini tek bir insana bırakmamak için tabii ki de hayır diyeceğim ben de.
Devlet memuruyum. Fikrimi açık beyan etmiyorum.
Şu an kararsızım ama yani hala araştırıyorum, internette falan takip etmeye çalışıyorum.
Tam karar vermedik. Zaman bulamadık araştırmaya. Araştırdıktan sonra kararımızı vereceğiz inşallah.
Ne evet derim ne hayır derim ama kafamıza göre bir şey kullanmayı düşünüyorum ben de yani.
Hayır. Çünkü ülkemi seviyorum.
Ben genelde hayırcıyım. Yani Cumhuriyet'in değişmesini istemiyorum.
Erkek olduğum için evet.
Duruma göre değişir.
Tabii ki hayır. Çünkü ben laik bir cumhuriyetin vatandaşıyım. Laik bir cumhuriyet vatandaşı olarak yaşamaya devam etmek istiyorum.
Ulan kardeşim, memlekette dal oynamıyor. Evet verilir mi? Hayır diyeceksin, hayıra gidecek. Kurban olduğum. Yani bölünmenin eşiğine gelmiş. Bunu bu iktidar getirdi kaç senedir. Başka bir iktidar geldi mi? Yani geçim sıkıntısı başladı. Cahillik had safhada, insanlar hep sinirli. Doğru mu?
Evet. Biliyorsam evet, bilmiyorsam hayır.
Şu an kararsızım.
Hayır. Çünkü özgürlük, başka bir sebebi yok, bu kadar.